Bak Rukiş, burası ne güzelmiş.
Geç kalacağız ama. Şeref Hanım canımızı okuyacak.
Bir kere de biz felekten bir gün çalmayalım mı yani? Eşek gibi çalışıyoruz. Hiç mi hak etmedik Rukiye ya?
Haklısın be kocacığım. Hem bebeğimiz de yeni bir yer görmüş olur.
Usta bize iki çay iki simit bir zahmet.
Heh, biri çok açık olsun lütfen.
Tamam abla.
Çocuğa zarar.
Artık gördükçe sen de durumun ciddiliğini anladın değil mi Rukiye?
Nasıl anlamam? Ya kalp atışlarını duydum demin. İçimde büyüyor Orhan. İnanamıyorum. Bana öyle muhtaç ki. Çok haklıymışsın. Kendime çok iyi bakmam gerek.
Hadi bir daha fotoğrafına bakalım Rukiye.
O fotoğraf değil Orhancığım. Ultrason çıktısı.
Allah'ım hala aklım almıyor ya. Bu bizim mi şimdi Rukiye?
Hı hı. Peki ne yapacağız Orhan? Yani Şadoğullarla çalışmaya devam mı edeceğiz?
Gümüş abla yoksa biz de yokuz Rukiye. O ne vakit giderse biz de gideriz.
Bence de. Çok kızgınım enişteye. Yani ta çıktı da Afyonlara kadar peşinden geldi ablamın. Hepsi bunun için miymiş yani?
Sevdalar da hep böyledir ama. Hep bir taraf daha çok sever, daha çok emek verir. Daha çok gözyaşı döker. Aynı ben gibi.
Canım benim.
Şu Gümüş. İşte şu apartman.
Şu boş olan mı?
Hı hı. Nasıl?
Fena bir yere benzemiyor.
O zaman önce bir içini gör, ondan sonra karar ver. Ev sahibi de bu binada oturuyor. Arada bir selamlaşırız kendisiyle. Hadi Gümüş.
Hadi bakalım yapışalım.
Hadi.
Anladım. Ne zamana gelir peki?
Kırmızı diye ısrarcı olmazsanız metalik gri var. iki bin altı model süper bir arabadır kendisi.
Olmaz. Kırmızı şart. Hediye olacak çünkü.
Peki, bir ayarlama yapmaya çalışacağım Mehmet Bey. Derhal sizi haberdar ederim.
Tamam. Bir dakika.
Dayı biz geldik dayı.
Fırat Bey en kısa zamanda halledin lütfen.
Peki.
Tamam, teşekkür ediyorum. Hoş geldin cadı. Gel bakalım. Hoş geldin sevgili ablacığım.
Kızım, hadi sen bir de babana bak bakalım ne yapıyor. Biz dayınla bir şeyler konuşacağız, tamam?
Yine gizli şeyler değil mi? Anladım ben size.
Yakında senin bu kızın hepimizi parmağında oynatacak biliyorsun değil mi?
Yakında mı? Şu anda yeterince oynatıyor zaten.
Neden bu kadar gerginsin ben tahmin edeyim. Gümüş'ü nasıl durduracağımı merak ediyorsun. Karımı üzdüğüm için bana bağırıp çağırmaya geldin değil mi?
Aslında hayır. Ben Nihan hakkında konuşmaya geldim. Asma yüzünü. Sadece onun nasıl olduğunu soracaktım sana.
İyi. Gayet iyi.
Peki yeğenim?
Halasının ne zaman gelip göreceğini merak ediyor.
Hemen. Şimdi. Gitmek istiyorum ben. O kadar arada kaldım ki anlatamam. Sanki Gümüş'e ihanet ediyormuşum gibi hissediyorum. Bu zamana kadar Gümüş kendini daha da kötü hissetmesin diye Nihan'ı aramadım bile. Onur bile gördü, ben hala göremedim.
Ben Gümüş'ün bu konuda seni anlayacağından eminim Pınar. O dostluğunuza ne kadar değer verdiğini biliyor.
Ne zor bir durum bu ya.
Buyurun.
Hı. Ee, Gümüş? Ne diyorsun?
Gayet güzel. Ben beğendim.
Şimdi başka biri olsa buyurun hemen taşının der. Ama Engin Bey bizim yakınımızdır. Size böyle ev teslim etmeye gönlüm razı gelmez.
Yalnız eski kiracılar evi biraz hor kullanmışlar galiba Sevim Hanım.
Ah, hiç sormayın Engin Bey. Ben aslında boya badanayı yapıp öyle kiraya verecektim. Ama siz acil deyince...
Ya aslında ben de hemen taşınamam. Anneannemin biraz toparlanması lazım. Onu öyle hasta hasta oradan oraya sürükleyemem.
Doğru doğru haklısın tabii.
Kapora verelim mi?
Aa, hiç olur mu? Engin Bey'in sözü yeter bize.
Hı. Tamamdır. Oldu o zaman bu iş. Ev bizimdir. Sevim Hanım siz bir an önce boyaya ve tamiratlara başlayın. Ben de bütün masrafları karşılarım, tamam mı? Biz parayı daha sonra aramızda konuşuruz, tamam?
Aa, tabii tabii. Merak etmeyin. Hallederiz Engin Bey.
Gümüş? Gümüş. E nereye? Şöyle ince ince bir bakalım. Ne eksik? Dekorasyon için ne yapacağız?
Yok, bu kadar yeterli.
En kısa zamanda telefonunuzu bekliyorum Sevim Hanım.
Tamam, tamam, sağ olun.
Kolay gelsin, tamam?
Gümüş. Gümüş iyi misin? Gümüş evi mi beğenmedin yoksa?
Yok.
Gümüş. Bak beni korkutuyorsun ha.
Engin ne olur kusura bakma. Bu kadar kötü olacağımı hiç düşünememiştim. Özür dilerim, kendimi tutamadım.
Tamam tamam özür dileyecek bir şey yok tamam. Bak hadi gel bana gidelim. Bir kahve iç biraz rahatlarsın ha.
Tamam.
Ha?
Tamam.
Hadi.